Ali Şükrü Bey niçin öldürüldü? Yani resmi tarihe inanmaya çok meraklıysanız şu. Özellikle Lozan'da verilen tavizler yüzünden bu inkıta döneminde, ara dönemde Ali Şükrü Bey mecliste çok ağır eleştiriler yapıyordu. Vatanı sattınız diyordu Lozan'da. Yani özü buydu. Hatta bir keresinde Kemal Atatürk'le birbirlerine tabanca çekecek noktaya geldiler. Kemal Paşa'nın muhafız kıta komutanı Topal Osman da buna çok içerliyordu, çok kızıyordu. Yani bu adam benim paşama niçin böyle ölçüsüz bir şekilde yükleniyor diye. E, sinirli de fevri birisi, yani resmi tarihin anlattığını burada özetliyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. En nihayet dayanamadı. Ali Şükrü Bey'i kandırdı, evine götürdü. Orada adamlarına boğdurttu, öldürttü. İntikam aldı. Kendi kişisel intikamını, feveran etmiş olan duygularının intikamını aldı. Hani yerseniz resmi tarih böyle anlatıyor. Ben bundan ayrılıyorum. Soruyorum, Ali Şükrü Bey niçin öldürüldü? Acaba şu mu? Ali Şükrü bu yenmez yutulmaz vatanı satıyorsunuz tenkitlerine devam ettiği müddetçe, bu mecliste değiştirilmediği müddetçe bizim Lozan Anlaşması'nı bu meclise getirip imzalattırabilmemiz, kabul ettirebilmemiz mümkün değil. Çünkü milletler arası anlaşmaların ilgili ülke açısından bağlayıcılık kazanması için delegelerinin, temsilcilerinin anlaşma metninin altına imza atması yetmiyor. O gün de bugün de bilirsiniz. İlgili ülkenin resmi hukuki siyasi kurumları tarafından, parlamento mesela bizim için, onaylanması gerekiyor. Ancak ondan sonra resmiyet ve bağlayıcılık kazanıyor. Bu yüzden mesela Sevr bütün gürültüye rağmen Türkiye'nin bölüşüldüğü milletler arası bir anlaşma değildir. Türkiye'yi bölüşme niyetine sahip milletler arası bir anlaşma projesidir teknik açıdan. Çünkü Sevr'e delegeleri imza atmış olan ülkelerden sadece Yunanistan parlamentosu onayladı. Geri kalan imzacı ülkelerin hiçbiri, ne Osmanlı, ne İngiltere, ne Fransa, ne İtalya parlamentolarından onaylamadılar. Parlamento onayı olmadığı için de o milletler arası anlaşma statüsüne geçemedi. Onun bir ön statüsünde proje düzeyinde kaldı. Nokta şimdi. Parantezi kapattık. Bizim açımızdan imzalanacak olan Lozan'ın bu durumda olmaması, sürecin tamamlanabilmesi için meclis tarafından onaylanması gerekiyor öteki ülkelerde de.
Şimdi dersek ki birinci meclisin hele hele içinde Ali Şükrü Bey gibi dişli bir kanaat önderinin, konuşmacının, muhalefet liderinin bulunduğu bir meclisin, ama bu lalet tayin bir meclis değil, Gazi Meclis, bütün tarihimizin şeref levhası, İstiklal Harbi'ni yönetmiş olan meclis. Bu meclisin yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanacak olan Lozan Antlaşması'nı imzalama imkan ve kabul etme, onaylama imkan ve ihtimali yoktu. Yani bu argümana kolay kolay karşı çıkılabilir mi? Denirse ki hayır vardı. O zaman arada apar topar meclisi yenileme seçimlerine niçin gidildi? O acele niçin gösterildi? Daha can yakıcısı var. Ali Şükrü Bey niçin öldürüldü? Şimdi o birinci meclisin imzalaması imkansız bir anlaşma. Ali Şükrü Bey'in katledilmesine sebep olan bir anlaşma. Verdiği tavizler nedeniyle. Aynı zamanda nasıl büyük bir Türk zaferi oluyor? Ki şunu da ilave edelim. bin dokuz yüz yirmi üç Nisan'ı ile bin dokuz yüz yirmi üç Haziran'ı arasında seçilecek olan o meclis adı üstünde seçildi. Esasen atandı. Yaklaşık üç yüz milletvekili, yani iki yüz doksan civarı tam. Kemal Paşa'nın iradesine rağmen meclise girebilmiş olan iki kişi var. Eskişehir'den Emin Sazak, Gümüşhane'den Kadir Beyoğlu Zeki Bey. Emin Sazak da kısa bir süre sonra, yani o ya da bu sebepten iltihak edecek. Gerçekten muhalif bir kişi kalacak. Bizzat Kemal Paşa'nın kendi ağzından çıkan ifadeyle şu: kız gibi bir meclis yapalım. Mülki amirlere resmi açık yazı gönderiliyor. Aşağıda isimleri verilen milletvekili adaylarının kazanmasını temin edin diye. Yani şimdi seçim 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 diyoruz. yirmi yedi senelik C H P tek parti faşizminin nazar boncuğu olarak boynuna asılması gereken sözüm ona seçimlerin ilkidir. Nisan bin dokuz yüz yirmi üç seçimi. E, o seçimle gelen meclis de işte öyle bir meclis. Mete Tunçay'ın ifadesiyle oy birlikli demokrasi. Kabul edenler etmeyenler, kabul edenler ellerini kaldırsın. Bütün meclis robot gibi elini kaldırıyor. İndirebilirsiniz. Oy çokluğuyla değil, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hep öyle. Yani Lozan bir zafer idiyse bunlara neden gerek görüldü? Ya da tersine döndürelim. Bunlara gerek görülmüş olan bir anlaşma nasıl zafer oluyor?